İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünden merhaba. Yeni bir bölüm bu bölüm. Ee, ilki İstanbul'da ilk ve tek, İstanbul için yeni, ikincisi Türkiye için yeni. Türkiye'de bu bölümlerin, e, Türk Lehçeleri bölümlerinin tarihi otuz yılı bulmaz. bin dokuz yüz doksanlardan sonra, eski Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bizim bölümümüze ihtiyaç duyuldu. Dolayısıyla bin dokuz yüz doksanlardan sonra kuruldu. Ee, ihtiyaç duyulmasının sebebi Türkiye'de bizim dilimizde akraba öteki dillere ait uzman yoktu. Örneğin e, Kazakça, Kırgızca, Özbekçe, Uygurca için, Türkmence için bu dilleri bilen, e, bu ülkelerle ticari, e, kültürel ilişkilerimizde yardımcı olacak elemanlar yoktu. İlk olarak Ankara'da, sonra Türkiye'nin hemen hemen e, belli başlı büyük illerin hepsinde bu bölümler kuruldu. Bizim bölümümüz en sonuncusu. Fakültenin de neredeyse son bölümüdür. En yeni bölümlerden birisidir. Biraz e, bölümümüzden ve programımızdan bahsetmek isterim. Ve bu bölümün farklarından da e, biraz e, söz etmek gerekir. <clears throat> e, bizim bölümümüz genelde Türkiye'deki diğer bölümlerle benzerdir program olarak. Ama kendi programımız kısaca şöyle. İlk iki yıl Türk Dili Edebiyatı bölümleriyle hemen hemen aynıdır programımız. Çünkü herhangi bir Türk dili, bizim Türkçemiz olsun, Yakutça, Kırgızca ya da e, ne bileyim Çağdaş Uygurca olsun, hangisini öğrenecek olursanız olun, e, tarihi dilleri ortak olarak öğrenmek, öğretmek gerekir. Yani bugünkü Özbekçeyi de okuyacak olsanız eski Türk yazılarını bilmeniz, okumanız gerekir. Bugünkü Kırgızcayı da okuyacak olsanız bütün Türk dilleri için en önemli veri tabanını oluşturan tarihi Türk dili çağda, e, eski Uygurcadır. Bunu okumuş olmanız gerekir. Ee, Azerbaycan Türkçesinde okuyacak olsanız ilk İslami Türk eseri olan Kutadgu Bilig'i okumak ve anlamak, Divan-ı Lügat-ı Türk'ü, Türklerin en eski sözlüğünü tanımak gerekir. Dolayısıyla bizim bölümümüzde de ilk iki yıl e, Osmanlıca, e, Türk Dili Tarihi, genel anlamda modern Türk Edebiyatı, eski Türk Edebiyatı ana çizgileriyle öğretilir. E, üçüncü sınıftan ve dördüncü sınıftan itibaren öğrencilerimiz bir seçim yapmak zorundadır. En az bir dilde veya bir dil grubunda uzmanlaşmaları gerekir. Örneğin ya Kırgızca, Kazakça konusunda uzmanlaşmalısınız ya da Çağdaş Uygurca ve Özbekçe veya Tatarca, Başkurtça, bunlardan birisini seçmelisiniz. Elbette seçenek Azerbaycan Türkçesi, Türkmence olarak da e, seçilebilirdi. Ama bizim bölümümüzün öğretim üyesi kadrosu ve programı bu üçü üzerine ağırlıklı oluşturulmuştur. Şu anda ana dili konuşuru olarak Kazak hocamız var. Uzun yıllardır burada Türkiye'de Kazakçayı öğretiyor.
Özbek hocamız var, ana dili konuşurdur. Uygur hocamız var, ana dili konuşurdur. Bir başka fark, bizim bölümümüzün farkı, Türkiye'de yine bir ilk ve tek, konumuzla ilgili tek konudur, Moğolcadır. Çağdaş Moğolca ve klasik Moğolca bizim bölümümüzde öğretilmekte. Moğolcanın ne ihtiyacı vardı, niçin diğer bölümlerde yok diye soracak olursanız, birincisi imkan, ikincisi bu dillerin, saydığım dillerin Moğolca ile ilgili tarihsel açıdan yakın ilişkileridir. Bizim Türkçemizi, bizim Türkçemizin tarihini, yani son yedi yüz yılını, sekiz yüz yılını okumak gerektiğinde Farsça en önemli dillerden birisiydi. Yani Türk Dili Edebiyatı bölümleri genelde Farsçayı veya Arapçayı seçmeli ders olarak okuturlar e, imkan dahilinde. E, çünkü Osmanlıcanın sekiz yüz yıl boyunca veya Osmanlı öncesi Selçukluların e, Farsça ile çok yakın ilişkisi vardı ve bizim dilimizde çok sayıda Farsça veya Farsça üzerinden Arapça kelimeler var. E, Orta Asya Türk dillerine veya Sibirya Türk dillerine baktığımızda söz konusu dillerde biz bizdeki Farsçaya paralel olarak veya bazen az bazen çok, örneğin Özbekçe ve Çağdaş Uygurca'da Farsça kelimenin kullanım oranı veya Azerbaycan Türkçesinde Farsça kelimelerin kullanım oranı bizden çoktur. Kazakça, Kırgızca veya Sibirya dillerinde ise Moğolca kelimelerin kullanım oranı çok sıktır. Hem gündelik hayatta hem yazı dilinde. Dolayısıyla tarih boyunca bu kadar iç içe olduğumuz e, Moğolcanın da öğretilmesi gerekirdi. Üçüncü ve dördüncü sınıfta öğrencilerimiz ayrıca Moğolcayı da öğrenmekte. Ve bu Türkiye'de ilk. İlk defa bizim bölümümüzde başladı ve şu an devam ediyor. Bundan başka bölümümüzün öğrencileri, e, bu bölümü seçen öğrencilerin e, seçenekleri neler? E, çap dedikleri, yani çift ana bilim dalı, çift dal hakları vardır. E, fakülte içerisindeki çift ana bilim dalı yapabilecekleri bölümler, tarih bölümü, bizim de konu itibariyle e, bizim bölümümüzü destekleyen bir bölümdür içerik olarak. Dil bilimi bölümü ve bunu takip eden Türk Dili Edebiyatı bölümüdür. Tabii ki en yakın Türk Dili Edebiyatı. Bunlar e, en çok tercih edilen bölümlerdir. İç bölümler diyebiliriz çift anabilim dalında. Dışarıdan ise Rusçadan da e, çap yapan öğrencilerimiz var. Hatta üniversite içerisinde hukuk fakültesinden bile çap yapan öğrencilerimiz vardır. Kısaca bu çap dalları böyle. Peki başka öğrencilerimiz için hangi imkanlar var? E, iki bin yirmi bir itibariyle lisansüstü eğitimimiz başlayacak. Ancak e, tamamlanabildi. Şartları vardı bunların. iki bin yirmi bir yılından itibaren bu bölümden mezun veya bu bölümlerden mezun öğrenciler bizde e, yüksek lisans da yapabilecekler. E, bağlantılara gelince öğrencilerimiz için e, bizim bölümümüz Avrupa'da Erasmus bağlantısı olan sayılı bölümlerden birisidir. Hem de e, Almanya'nın Excellence Üniversite kabul ettiği seçkin üniversitelerle bağımız var. E, Almanya'dan Justus Liebig Gießen Üniversitesi ki buradaki hocalarımız Tatarca, Kazakça ağırlıklı çalışmakta veya Göttingen Üniversitesi. E, bu bölüm hem Moğolca hem Eski Türkçe ağırlıklı çalışmaktadır. Polonya'da e, ise e, şu an e, oranın en eski Türkoloji merkezlerinden birisi Krakow Üniversitesi ile bağımız var. Buraya lisansüstü düzeyde ve e, hoca düzeyinde öğrenci e, bağımız olduğu için gönderme e, veya değişim içerisinde bulunabiliyoruz. Onun dışında fakültemizin e, hemen hemen dünyanın her yeriyle Erasmus ve Erasmus dışında bağlantıları vardır. Rusya, Ukrayna, e, Kazakistan bu ülkelerle çok yakın bağı vardır fakültemizin. Öğrencilerimiz belirli değişim programları ile Kazakistan'a ve Özbekistan'a gidebilmektedir. Son iki yılda Özbekistan'da çok sayıda üniversiteyle bağımız oldu, bölümlerle bağımız oldu. Kazakistan'da zaten en baştan beri bağlarımız vardı. Başka neler diyebiliriz? Bölümümüz yeni demiştim. iki bin on beşten itibaren ilk mezunlarını vermiştir. Bu yıl iki bin yirmi, beş yıldan beri, beş yılı geçti. Düzenli olarak mezunlar vermekteyiz. Fakültemiz merkezi bir yerde konum olarak bahsetmek gerekirse İstanbul'un, eski İstanbul'un göbeğinde, Laleli'dedir. Öğrenciler buradan çeşitli kütüphanelere veya sosyal aktivitelere rahat ulaşabilmekte. Tam tarihi mekanın içerisinde, öte yandan da kütüphanelere de rahat ulaşılabilir. Bazı kütüphaneler Anadolu yakasında, kolaylıkla oraya metro ile ulaşabilmekte. Bölümü anlatmak için epey konuşmak gerekir ama kısaca bunları söyleyebilirim. Bölümümüzü tercih ederseniz dört yıl boyunca hocalarımızla birlikte e, buradan İstanbul'dan başlayıp kendinizi e, Tibet'e kadar, Ürümçi'ye, Turfan'a, Yakutiya'ya, Yakutistan'a kadar e, seyahat ettirmiş olacaksınız. E, bölümümüz bu arada çok sık toplantılar düzenlenmekte. Hem eski Türkçe, hem Moğolca, hem e, Kazakça, hem Uygurca üzerine etkinlikler yapmakta, hocaları davet etmekte. Nevruz veya e, eski Türklerin ve Moğolların yeni yılını kutlayan e, etkinlikler yapmaktadır. Bu böyle devam edecek. Kısaca e, bölümümüz böyledir. Tekrar e, söylemiş olayım veya en başta söyledim veya söylemedim. Benim adım Mehmet Ölmez. Esas olarak Türk Dili Edebiyatı eğitimi aldım. Ama daha ikinci sınıftan itibaren Yakutça, Çuvaşça, Tuvaca hocalarımız bize öyle yönlendirmişti. Üzerine çalıştım ve bugün ben e, Çin'deki Türk dilleri ve Sibirya'daki Türk dilleri üzerine çalışmaktayım. Çalışmalarımın yarısını Çağdaş Türk dilleri oluşturmaktadır. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Değerli öğrenciler, bizim bölüm Türkiye dışındaki Türk halklarının dilini ve edebiyatını öğreten bir bölümdür.
Bizim bölümden mezun olan uzmanlar Türkiye ile Türkiye dışındaki Türk devletlerinin arasındaki işbirliğinde önemli roller üstlenecektir. Aynı zamanda Türkiye ile diğer Türk devletleri arasındaki işbirliğinin güçlenmesi bizim bölümden mezun olacak uzmanlara yeni fırsatlar tanıyacaktır.
Evet sevgili gençler, hepinize merhaba. Umarım her şey gönlünüzcedir. Ee, bendeniz Ali Ilgın, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde öğretim üyesiyim. Efendim bölümümüz e, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları iki bin dokuz yılında kurulmuştur. İlk kez iki bin on bir yılında kırk bir öğrenciyle eğitim öğretim hayatına başlayan bölümümüz ilk mezunlarını iki bin on beş yılında vermiştir. Bölümümüzün temel misyonu başta Orta Asya olmak üzere geniş bir coğrafi alana yayılmış olan Türklerin lehçelerini, edebiyatlarını ve kültürlerini öğretmek, Türk dünyasının paralel kurumlarıyla eğitim ve kültürel alanlarda işbirliği yapmak, bilimsel, edebi ve fikri eserleri ortaya koymak, alanına hakim, milletine hizmet etmeyi hedefleyen yetkin bilim adamları ve eğitimciler yetiştirmektir. Geniş bir coğrafi alanda varlığını sürdüren tam tamına yirmi Türk yazı dili. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Bunlar dört ana grupta inceliyoruz. Güneydoğu grubundan Azerbaycan, Türkiye Türkçesi, Gagavuz Türkçesi ve Türkmen Türkçesi Oğuz grubu olarak adlandırılır. Modern Oğuz grubudur. Diğer bir grubumuz Güneydoğu grubu, daha çok Özbek Uygur ya da Karluk grubu olarak literatürde geçer. Özbek Türkçesi ve Çağdaş Uygur Türkçesidir. Kuzeydoğu grubu daha çok Sibirya Türk lehçeleri olarak adlandırılır. Altay, Hakas, Tuva ve Yakut Türkçeleri. Türk lehçelerinin en fazla geniş yayıldığı bölge olan Kıpçak Türkçesinde de arkadaşlar on yazı dili bulunur. Bunlar Kazak, Kırgız, Tatar, Başkurt, Kumuk, Karaçay, Malkar, Karakalpak, Nogay, Kırım Tatarı ve Karayca olmak üzere arkadaşlar toplam yirmi Türk yazı dilini öğretilmesi, bunların teorik ve pratik anlamda öğrencilere sunulması dört yıllık bir eğitim müfredatında gerçekleştirilmektedir. Bu alanlar arasında arkadaşlar karşılıklı iletişim kurularak yardımlaşmanın sağlanması da diğer bir amaç misyonlarımız, misyonlarımızdan birisidir. Bu saydığımız coğrafyalardaki Türklerin kültürel unsurları başta dil olmak üzere arkadaşlar eser üretilmesi ve bu sahalarda çalışacak gerekli, e, gerekli bilim adamlarının yetiştirilmesi amaçlanmaktadır. E, ben daha çok Sibirya Türk lehçeleri üzerine çalışıyorum. Bunlar arkadaşlar Altay, Hakas, Tuva üzerine dersler vermekteyim. Bu derslerimizde Sibirya'da varlığını sürdüren Türk boylarının dilleri, dilleri teorik olarak üçüncü sınıfta Ve yazılı ve sözlü anlatım düzeyinde ise yani pratik olarak dördüncü sınıfta öğretilmektedir. Ayrıca Sibirya Türk boylarının e, edebiyatlarının da genel olarak e, öğretime sunulması e, amaçlanmaktadır.
Сәлеметсіздер ме, құрметті екі мың жиырмасыншы жылдың талапкерлері! Стамбул университетіндегі әдебиет факультетінің қазіргі түркі тілдер бөлімі сіздерді түркітану алаңы бойынша мамандық алу үшін біздің бөлімге шақырамыз. Түркия мемлекетінде отыз жылға жуық қазіргі түркі халықтарының тілінен, әдебиетінен, мәдениетінен көптеген университеттерде, мамандықтарда түркітанушы деген мамандар даярлаймыз. Біздің бөлімімізде қазақ, қырғыз, ұйғыр, өзбек, түркмен, әзірбайжан және де көптеген Сібірдегі түрік халықтарының тілдерінен моңғолша, орысша шетел тілдері ретінде дәрістер береміз. Сондықтан сіздерді білікті маман болғыларыңыз келсе, біздің бөлімге шақырамыз. Біздің бөлім ұзақ жылдар бойы көптеген түркітанушы мамандарды даярлап шығарып келеді. Қазір біздің мамандарымыз Түркиядағы көптеген оқу орындарында, орта мектептерде, сондай-ақ Қазақстанда және Орта Азиядағы басқа да түрік мемлекеттерінде өздерінің қызметтерін жалғастыруда. Сондықтан сіздерді биыл біздің мамандыққа қош келдіңіздер деп есігімізді айқара ашамыз. Көп рахмет, сіздерді біздің бөлімде күтеміз.
Merhaba sayın öğrencilerimiz. İstanbul, ben Mamura Mamatkulova, İstanbul Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde Özbekçe dersleri vermekteyim. Özbekçe derslerinde Özbekçenin ses bilgisi, e, cümle yapısı ile birlikte Özbekistan, Özbek kültürü, Özbek folkloru ile ilgili bilgilerinizi pekiştirecek etkinlikler düzenlemekteyiz. Özbek edebiyatından kitaplar okumaktayız. E, derslerimizde Öz, e, Türkiye'de yayınlanan Türkçe makalelerin yanı sıra, Türkçe kitapların yanı sıra Özbekistan'da yayınlanan Özbekçe ve Rusça kaynakların kullanılmasına özen göstermekteyiz. Sayın öğrencilerimiz, üniversitemizin e, Özbekistan'da dil eğitimi veren kurumlarla ve bölümlerle anlaşmaları mevcuttur. Özbekistan ve Türk, e, İstanbul Üniversitesi arasında öğrenci değişimleri çalışmamız sürmektedir.
Merhabalar, benim adım Ganjidma, Moğolistan'dan geldim. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde Moğolca öğretim üyesiyim. Türkiye'de ilk olarak bizim bölümümüzde Moğolca ders verilmeye başlamıştır. Son iki dönemdir Moğolca öğretiyoruz. Şu anda bizim bölümümüzde Klasik Moğolca, Çağdaş Moğolca diye iki ayrı Moğolca öğretilmektedir. Çağdaş Moğolca dediğimiz şu an Moğolistan'da kullanılan Moğol yazı dil. Klasik Moğolca dediğimiz eski Moğol yazı dildir. Onun dışında bütün fakülte öğrencileri açık olan Moğolca dersimiz de mevcuttur. Moğolca öğrenmek isteyen, Moğolca'ya ilgi, ilgi duyan bütün öğrencilere açıktır. Neden Moğolca öğreniyoruz? Türk dilleri, Türk dilleri araştırma, Türk dil tarih konusunda Moğolca önemli bir dildir. Eğer bizim bölümümüzü seçerseniz Moğolca öğrenme avantajınız da olacaktır. Hepinize başarılar dilerim.
Sınav süreci sona erdi. Tercih dönemi başladı. Bu dönemde hepinize başarılar diliyorum. Umarım hepiniz dilediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Ben de İstanbul Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları lisans mezunu olarak sizinle bazı tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. İstanbul Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünü tercih edecek olursanız, bölümdeki müfredattaki, müfredatta yer alan bütün dil derslerini ana dili kullanıcıları tarafından alma şansınız olacak. Şöyle ki Kazakça dersini ana dili Kazakça olan hocadan, Özbekçe derslerini ana dili Özbekçe olan hocadan, Uygurca derslerini ana dili Uygurca olan hocadan alma şansınız olacak. Bunun yanı sıra dört dönem Moğolca ve dört dönem Rusça dersleriniz olacak. Ayrıca alanında uzman hocalarımızdan Sibirya Türk lehçeleri ve Tarihi Türk lehçelerini de görme şansınız olacak. Üçüncü ve dördüncü sınıflarda alanlarda uzmanlaşma bağlamında bazı ayrımlar olacak. Bunları da seçerek uzmanlaşa, istediğiniz lehçe veya lehçe grubunda uzmanlaşma şansı bulacaksınız. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünü tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bu bölümü isteyen, bu bölümde öğretim, öğrenim görmek isteyen bütün arkadaşlarımızı davet ediyorum. Ve şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.